Evet arkadaşlar, selamlar, saygılar. Ee, üzerinde çalışmış olduğumuz taktikle e, bugünkü e, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var şeklinde sonuçlanan üç karşılaşmayı maçlar bitmeden sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yine bu kuponumuza da başarıyla e, kuponumuz sonuçlandı. E, ben her ihtimale karşı bu üç maça hem karşılıklı gol var hem de iki buçuk üst şeklinde almıştım. Biri gelmezse biri gelir e, gibisinden. E, burada ikisi de sonuçlandı. Karşılıklı gol varlarda e, çift olan e, kodlama şikelerinde, kodlamalarda bunlara dikkat ettiğimiz zaman güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Tabii hepsi gelmiyor ama bunlara nasıl dikkat etmemiz gerekir? Biraz onlardan bahsedeceğim size. Öncelikle bitmemiş olan maçımız Anyak maçından bakalım arkadaşlar bunun oranlarına. Karşılıklı gol var oranında kodlarına baktığımız zaman sıfır yetmiş bir yetmiş beş, yani iki tane yedi mevcut. Bu farklı bir rakam da olabilirdi. beş de olabilirdi. üç de olabilirdi. Bir de burada cezbedici oran bir elli bir, sürekli yüzde doksan beşlik gibi bir başarıyla bir elli bir oranlarda da güzel sonuçlar elde ediliyor. Kod oranlarına baktığımızda sıfır yetmiş bir yetmiş beş kodu iki tane yedi mevcut. Bu üç tane beş de olabilirdi. üç tane iki de olabilirdi. üç tane sıfır da olabilirdi. Burada ikinci dikkat etmemiz gereken arkadaşlar özellik şu, e, maçların performansı. Yani hani çok kısır geçecek bir maçta e, yine aynı kodlama yapılabilir ama karşılıklı gol çıkmayabilir. Burada maç tercihiniz de çok önemli. E, diyelim ki yirmi tane e, bu gibi tarzda çift rakamlı olanlardan buldunuz. E, yirmi tane maçın içinden e, eleme yaparak bunu beşe altıya kadar çekin. Yani hepsi gelecek diye bir şey yok. En uygun olanlarını, en cazip olanlarını e, kuponlarınızda değerlendirin. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst şeklinde bu kuponlarda değerlendirilebilir. Bu karşılaşmalar güzel sonuçlar da elde edileceğine inanıyorum. Ben bu tarzda birkaç gündür gerçekten güzel kazançlar elde ediyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. İkinci karşılaşmamız Kelantan maçına bakalım arkadaşlar. Yine bunun oranına baktığımızda karşılıklı gol var oranında sıfır seksen üç elli sekiz kodlu. İki tane burada sekiz mevcut. Bu diğer hani üst seçeneklerinde de olabiliyor. Alt seçeneklerinde de olabiliyor bu çift rakamlar ama bu karşılıklı gol var seçeneklerinde daha bir avantajlı oluyor. Yani tutma oranı daha bir yüksek oluyor. Zaten ilk yarı iki iki şeklinde sonuçlanmış bir skor. Biten bir maçımız Sparta Prag iki maçına baktığımızda arkadaşlar yine bunun oranlarına baktığımızda karşılıklı gol var koduna baktığımızda yüz doksan bir doksan üç sayısını görüyoruz. Yani burada da iki tane birimiz mevcut. Yine karşılıklı gol var şeklinde kuponumuz sonuçlandı.
Ee, ben bu kupondan ümitliydim. Yani hani karşılıklı gol var gelmezse iki buçuk üst gol seçeneklerinin geleceğinden ümitliydim. Ee, o da tesadüf ikisi de geldi. Güzel sonuçlar elde ettik. Dediğim gibi yirmi tane karşılaşma çıkarın ya da on tane karşılaşma çıkarın. Bunların içinden bir eleme daha yapın. Ee, yine çift kodlu olup da karşılıklı gol var gelmeyen olabilir. Hepsi gelecek diye bir şey yok. Ee, hepsi de gelmeyebiliyor zaten. Hani ara sıra benim kuponlarımda tutmuyor, yatıyor. Ee, on tane maçı e, güzel olarak seçip de içinden bir kere daha eleme yapıp e, bunu yüzde elli daha düşürdüğümüz zaman yarı yarıya e, kazanma olasılığımız biraz daha yükseliyor. Bu taktikle e, giderseniz güzel sonuçlar elde edeceğinizi ümit ediyorum. E, kasası yüksek olan arkadaşlar e, tek maç tek maç halinde de gidebilirler. Küçük oynayan arkadaşlar üç maç şeklinde, üç maç geçmeyecek şekilde de kupon yapabilirler bu gibi e, kodlarda. E, dediğim gibi arkadaşlar on tane karşılaşma seçin. İçinden bir kez daha eleyin. En avantajlarını seçin. E, muhtemelen kuponlarımızda güzel sonuçlar elde edeceğiz. Yani bu kodlarda gördüğünüz zaman en kötü ihtimalle karşılıklı gol vara güvenemiyorsanız e, bir buçuk şeklinde de e, oynayabilirsiniz. bir buçuk üst şeklinde üç dört tane karşılaşma e, iki orana tamamlayıp e, ufak tefek karşılık kazanmak için ideal olarak gözüküyor. E, yine farklı bir videoda görüşürüz arkadaşlar. E, eleştiri olarak yorum yapmak istiyorsanız hani farklı bir sistemde ya da daha farklı bir e, konu hakkında e, yorumlarınızı bekliyorum. E, eleştiriye açığım. Ben bu konu üzerinde gidiyorum. Ben bu şekilde kazanç elde ediyorum. E, sizlerle de paylaşmak istedim. Dediğim gibi yüzde yüz e, olacak diye bir şey yok. Tutmayan kuponlar da oluyor tabii. Yani hani bu kodlamalarda böyle yapıp da e, iki gün sonra tuzağa da çekebilirler. O yüzden dolayı yine dikkat etmekte fayda var. Kasanın hepsini atmamakta fayda var. E, yavaş yavaş acele etmeden küçük küçük miktarlarda günü kurtararak devam etmek e, en güzeli. Bu işin zaten zengin olanı yok. Sürekli kasa kazanıyor. Biz hobi amaçlı e, küçük çaplı işte takılıyoruz öyle kafamıza göre. Buna göre değerlendirirseniz siz de daha iyi sonuçlar elde edeceğinizi ümit ediyorum. Ee, yine tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bol şanslar hepinize. Allah'a emanet olun.